Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, hack'i gördünüz yani, ben bu videoyu atarım yani. Hack'i gördünüz yani arkadaşlar, MCSG'nin battığı an şuna bakın.
Bunu ben atacağım da.
Şu hack'e bakın nasıl gidiyor arkadaşlar. Görün yani, yürüyerek yapıl falan yiyor arkadaşlar, bakın.
Bu salaklar da bizi ateş
Yani bunu da report ederseniz sevinirim. Ben report edeceğim çünkü. Şuna bakın nasıl gidiyor. İş iş şuna bak. İş iş saniyesinde. Şuna bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
ediyoruz.
Yapıl yedi değil mi? Hacker! Aa, GG Hacker! GG Hacker!
Kazandık be.
GG Hacker lan, GG Hacker!
Ya.
But everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Hey ben sen arkadaşlar. Arkadaşlar, Holiday Resort map'indeyim. Yanımda Ömer var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk da. Arkadaşlar artık ben
Beni desteklemek ve ötmek için videoyu ben başlıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel olur ve yani artık hack geldi yani, bıkkınlık geldi. Bu el çıkmazsa yani hack videosunu koyacağım. Yani çıksa bile şey yapacağım. Başa koyarım. Kanka ben güzel şeyler kaptım.
hiçbir şey kapamadım kanka.
Öldün mü sen? Bir şey çat diye ses geldi de.
Evet de ben koştum.
Ben şu anda güneş rotasına gidiyorum ve burada kaç kişi var lan? 6 kişi falan gidiyor, 7 kişi. Bir de ben 8 kişi gidiyor. Şurada bir yerde sandık vardı galiba arkadaşlar. Onu alacağım. Ha, şuradaymış. Başka adam gelmesin. Hemen onu alayım.
Arkadaşlar denememiz falan demiyoruz.
Aynen, bayağı 6 veya 7. denememiz bu. Bayağı bir yani zorladı bizi. Kılıç çıkmadı kanka bana yine.
O kadar yakın çıktık yani. Görmeniz gerekiyor.
Aynen, bayağı yani adam bayağı iyi hack açtı. Adam gitmiş diamond çapa yapmış. Bir hack açtı yani Azrail gibi diyebilirim yani, tövbe estağfurullah.
Adam o direkt sadece o çapayı Azrail tövbe ya. Asası gibi kullandı yemin ediyorum.
Aynen abi ya, burada adam var baltalı.
Neredesin sen? Güneşin orada mısın?
Güneşin oradayım. Yani böyle arkadaşlar, yani bayağı MCSG sinir bozdu.
Güneşin orada şey miydi? Böyle şey falan vardı, helikopter falan vardı dağda.
Dağda helikopter orası değil kanka, burası farklı bir şey güneş. Kanka adamlar kapışıyor, ben şuradaki sandığı açayım. Balta buldum kanka.
Biliyorum bekle. Biliyorum güneşin orada.
Clean up atabilirim aslında.
Atma atma abi, hiç tehlike yapma videoyu.
Katniss. Adama bir ok attım, öldü la.
Güzel güzel. Böyle devam etsin. Başarılı.
Şimdi hemen adamın itemlarını alayım. Bayağı iyi itemlar var yalnız burada. İyi ki ok atmışım yani.
Başarının devamı.
Kanka çok iyi setim var.
Benim de var set ya. Bu arada da sana da güzel bir kılıcım var. Yani bak.
Benim taş kılıcım var.
Benim de tahta baltam var.
Tamam. Aa, taş balta yaktım ben.
Gördüm seni, gördüm.
Adam geliyor.
Benim lan o.
Ha sen misin? Ha ben de diyorum. Yayın var mı yay?
Yok.
Abi telefon çalıyor.
Abi reddettim ben. Telefonda sessiz alacağım. Dur, sessiz alamadım. Ha tamam, aldım. Bütün itemları bana mı attın?
Hayır.
Tamam. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yani pek şey değil. Heyecanlı değil gibi yani.
Şey pantolonu niye attın?
Ne?
Ey Allah'ım ya.
Chain pantolon mu?
Şey,
<laughs> Kanka ben Iron Kılıç yapabilirim aslında.
ayranın var mı?
3 tane.
Tamam bana da yaparız o zaman.
Bende kaç tane var?
Bir.
Ha iyi, tamam yaparız, dur.
Siktik var mı sende?
Var.
Bende de var.
Ha iyi.
Gel o zaman yapalım.
Kazanacağız mı lan acaba?
Abi kazanamayacağız bence bu sefer.
Valla merak ettim. İyi oynarsak kazanırız kanka.
Yağız gelsene.
Neredesin? Kanka gel burada, orada yapmayalım ya. Gel peşimden, başka bir yerde yapalım.
Ay orası tehlikeli oluyor ya.
Taş kılıcın var mıydı senin?
Yok.
Yok mu? Al. Kanka gel.
Yayın da var benim.
Yani çıkarsa arkadaşlar hacker'ın geldiği yeri göstereceğim size.
Başlamayacağım.
Göstereceğim dedim.
Arkadaşlar bizim hatalarımız da çok oldu.
Şey yapacağım.
Çünkü trollü falan yaptı. Sonra adam yaktı, öldük.
Aynen bayağı kötüydü yani onlar da. Ömer'in kanalında linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve Texture Pack'in de linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Heh, bu sefer doğru söyledi.
Bundan <laughs> aynen.
<laughs>
Bundan sonra Texture Pack'lerin linklerini açıklama kısımlarında vereceğim arkadaşlar.
Hemen ben de mükemmel.
Çünkü yani vermek yani iyi bir şey. Çünkü yorumlarda falan bazen oluyor öyle işte texture pack istiyorlar, vermeyen falan yani. Güzel texture pack'ler oluyor falan.
2 dakika sus be.
Neyse ben o konuya girmeyeyim.
<laughs> Allah. 2 dakika sus ya.
Ha tamam.
Bir saattir burada dur.
<laughs> Gülemiyorum lan vallahi.
<laughs>
<laughs> Diamond çıktı. Al kanka şunları.
Biraz atlasam ölür müyüm acaba?
Atlama. <laughs> Bak troll yok dedik, atlama.
Eti attım oğlum aşağı.
Pis et attı.
Evet.
Aldım mı eti? Buralara
Evet Yazan bir dakika. İlk defa Luna Park'a geliyorum ama trenler yok.
lan yanlış havuçla kılıcı birleştiriyordum lan yanlışlıkla.
Allah.
Bak troll yok.
Mükemmel.
Troll yok dedik bak.
Troll yoksa. İyi ki bu troll yok dedik ha.
Aynen ben buradaki sandığı alacağım. Buradaki tier 1'dı galiba ama bilmiyorum. İnşallah tier 2'dur ya. Çok tier 2 ise nice.
Burası
Al. Tier 2 demiş galiba. Nerede? Öldün mü? Ha yok, ölmemiş. F3'e çekince gördüm.
ben de geleyim.
Gel kanka şimdi Iron kılıç yapmaya gidelim.
Oğlum sen neredesin?
Şu yukarıdayım bak. Bak. Yanına bak, arkana bak, önüne bak.
Nereye gidiyoruz? Buraya. Helikopterin oraya.
Aynen helikopterin oraya gideceğiz. Dur. Bekle.
Ben de aşağı atlamayı planlıyorum.
Şerefsiz falan. <laughs>
<laughs>
Öksürük geldi lan.
Artık kendimizi gülmeye zorluyoruz aynı zamanda.
Aynen ya. Vallahi hackerlardan.
Hackler değil sadece lan, benim kız takipçiler de var bende. Sende de vardır büyük ihtimal.
Kanka adam geldi.
Hackler hani adam mı lan o falan.
Evet adam.
Evet.
Aa, bende 4 tane iron varmış zaten. Lan stickleri atıyordum.
Lan aşağı. Yapma sakın iki tane, ben yaptım aynı kılıç.
2 tane mi?
Bir tane.
Ha, tamam. Ok yapıyorum, adam geliyor.
Nereden gördün oğlum?
Aşağıda oğlum, görmüyor musun adamın ismini kocaman?
Oklayalım gel.
Bak adama çok büyük fake verebilirim aslında.
Çüş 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 çüş.
<laughs>
Ya adamsın. Ay ya.
Oğlum nasıl attım lan öyle?
Oh, benim tepkiyi gördün mü Yağız?
<laughs> Oğlum çıkacak gibi lan.
Ama başa biz bir sürü bir şeyler koyacağız bence.
Aynen baya çıkacak gibi oğlum. Video.
Bence de lan.
Abi 5 kişi kalmış.
Deathmatch'e kalsak bile atacağız arkadaşlar.
Aynen oğlum, atarım ben valla. Hiç umurumda olmaz.
Hiç umurumda, aynen benim de hiç umurumda olmaz. Çünkü sabahtan beri uğraşıyorum.
Hackerlar öldük. 64 tane okum var. 64 6 6 tane okum var. Alo kanka ben video durdurmuştum.
Belki.
Benim seslerim geldi mi?
Yok.
Gelmedi.
Evet.
Yalan. Valla mı?
Allah'a gelmedi.
Oha. Kanka kaç tane okum var?
Sıfır.
Al şunu. Acıdım.
Ama bana chestplate falan var. Bu ne?
Ama bende chestplate yok ki başka.
Pantolon ver o zaman. Yok.
Al şunları. Ok mu vereyim?
Ayak. Ok ver oğlum, ok.
Aa ben ok attım. Sen almamışsın. Al şurada oklar şurada.
Bir tane mi attın? Kaç tane attın?
Bilmiyorum, attım baya.
Bir. Oha.
35 tane falan vardır.
Böyle şeyi eşit attım. İkisi de 41.
Sende 41 tane ok mu var?
Yat gel. Hadi. Kamikaze yapacağım. Vurma. Vurma. Hayır!
<laughs> Bot git.
Ya sen bize yanlışlık var. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla bot koyuyor musun? Ölüyorum. Aa Ömer diye bağırırım, söverim. Takıl ikili takıl ikili takım var.
Abi telefonu çalıp duruyor ya.
Kanka sessiz al. Ben sessiz aldım.
Aldım.
Şimdi bakayım biri aramış mı? Bakayım. Bekle, bakıyorum ben şu anda. Videoda telefona bakıyorum la. Sen mi ok attın?
Hayır.
Sen attın çünkü arkamda bir tek sen varsın. Tamam.
Oğlum gel bir şuraya çıkak. Belki bir şey almamışlar.
Almışlardır oğlum oraları ya. Gel.
Yaz gel. Yaz. Oğlum biraz chestplate var, böyle altın falan var ya.
Hayır. Aa hiçbir şey yok oğlum. Hiç altın falan yok. Çıkmadı.
Bu ne ya? Deri chestplate fakir gibi dolaşıyorum yemin ediyorum.
Kanka şuraya bir yere çıkıp adamların üzerine atlayacağız.
Tamam, ağaçlara çıkıp mı?
Evet.
Hadi safinlik yapalım. Tam da senin skin'in.
Hadi çıkalım. Tam benim skillim.
Ben de rengarenk. Ben de her yani her rengi.
Abi adamlar ortayı ne yapmışlar gördün mü?
Oh bizim için.
Neredesin? Gel shift'e bas. Arkalayalım mı?
Hayır hayır sakın ha. Ölme ihtimali
Alırız la.
alabilir miyiz oğlum? Ben noob'um biliyorsun.
Alırız alırız.
Bence oklayalım ağaçtan.
Ama gözükme gözükme hiç.
Oklayalım ben.
<laughs> <laughs> Adamın yazdığına bakın arkadaşlar. Gördü adam, gördü.
Dal ya bu o zaman abi.
Bir tane ok attım.
Bak bak biraz beni koru yaz. Koruma boş ver. Lan at sen neresin yaz? Adam gördü, adamı göremedim.
Şunu keseceğiz kanka da.
Nasıl satayım? Adam gel arkadan.
Kestim tekini. Abi.
Bir dakika.
Oha hack'e bak, hack hack. Hack. Arkadaşlar hack'i gördünüz. Full ok atacağım full. Ama ben de öleceğim abi. Abi full bow spam. Abi kaç. Kaç bari deathmatch'e kalayım. Deathmatch'te ölürüm.
Yalan mı?
Kanka hacker hacker. Adamın takım arkadaşı hacker.
Ben ikisi ikili takımlar abi.
İki takımdan teki hacker yani. Diğer elde de hacker geldi.
Yağızhan'ı izliyoruz arkadaşlar şu an. Bu videoda yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar cidden. Yaz bunu atalım, deathmatch'e kaldık.
Ölürsem kanka ben öleceğim ben büyük ihtimalle deathmatch'te.
Olsun abi ya. Kaldık mı kaldık. Değil mi?
Evet abi. Takım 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 takım.
Ben yok.
Takım abi lütfen. Diğer adam hacker abi.
Yağızhan şu an ben senin gözünden bakıyorum.
Abi ya. Adam hacker hacker.
Yağızhan ok atarken. Yağızhan çarpılırsın oğlum, ağaçların altında durma.
Kim bu? Abi takım lütfen.
Aynen. Dın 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 dın. Yağızhan biraz oklu insan güzel atar. Bu ne lan?
Oğlum ok atamıyorum ki ben. Bak bak.
Hadi Yağızhan. Saldır Yağız hadi. Hadi Yağız.
Gapple yedi değil mi? Hacker! Oo, GG hacker! GG hacker!
Kazandık be.
GG hacker lan, GG hacker!
Ya.
Arkadaşlar gördünüz, hacker kestik yani. Sonunda çıktı video arkadaşlar, gördünüz. <laughs> Bayağı heyecanlandım. Hack'i de gördünüz arkadaşlar adamdaki.
Aynen öyle.
Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın.